Rüyada ağlamak büyük rahatlamadır. Hem günlük yaşamdaki bir problemden kurtulmak, bir problemi çözmekle ilgili olabilir. Hem de bu eğer bir sınav zamanından, büyük bir sıkıntı zamanından sonraysa büyük bir rahatlama sağlayacaktır. Bir başkasının rüyasında, rüyada bir başkasının ağladığını görmek de aynı zamanda o kişiyle ilgili, o kişiyle beraber bir sıkıntıyı paylaşmakla ilgili olabilir. Bazı durumlarda büyük acılar, büyük travmalar sonrasında kişi gözyaşı yerine gözünden kan geldiğini görebilir. Bu kendini cezalandırmak, kendi duygularını serbest bırakmamakla ilgili olabilir. Ama ağlama rüyaları genellikle büyük ferahlamayla, rahatlamayla ilgili sonuçlar verecektir. Kabus ya da sıkıntı rüyalarının bazılarında haykırarak uyanırız, haykırarak ağlarken uyanırız. Bu büyük rahatlama sağlayacaktır. O problemin sıkıntıya sebep olan her neyse o problemin çözümüyle ilgili büyük rahatlama sağlayacaktır. Her şekilde ağlama rüyaları bizim kendi duygularımızı serbest bırakmamızla ilgili olacaktır ve problemin çözümünü getirecektir.